Ferdi Tayfur, Türk müziğinin efsanevi isimlerinden biridir. 1970'li yıllardan itibaren duygusal şarkılarıyla milyonların kalbinde yer edinmiştir. Her bir notası dinleyicilerini derin bir yolculuğa çıkarırken hayatın acı ve tatlı anlarını hissettirir. Tayfur'un Sabahçı Kahvesi ve Haram Oldu gibi unutulmaz parçaları zamanla nostaljik birer klasik haline gelmiştir. Sadece müziğiyle değil, sinemadaki etkileyici performansıyla da hafızalarda yer etmiştir. Derbeder ve Huzurum Kalmadı gibi filmlerdeki rolleri onun oyunculuk yeteneğini gözler önüne serer. Her sahnede yaşadığı duyguları izleyiciye aktarırken adeta hayatının parçalarını paylaşır. Ferdi Tayfur müziği ve sinemasıyla Türk kültürünün önemli bir parçası olmuştur. Onun eserleri yalnızca birer şarkı veya film değil, aynı zamanda birer duygu ve anı kaynağıdır. Bu video, onun kariyerinin en güzel anlarını bir araya getirirken dinleyicilere ve izleyicilere unutulmaz anlar sunmayı amaçlıyor. Bu nostaljik yolculukta Ferdi Tayfur'un melodileri eşliğinde onun hayatına ve sanatına bir saygı duruşunda bulunuyoruz. Unutulmaz bir sanatçıyı anarken kalplerimizdeki yerini hep koruyacağım. Ferdi Tayfur, seni asla unutmayacağız.